Evet canlarım, selamlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Hemen ara bir çalışma yapalım. Ondan sonra ben oturayım otuz üçüncü gün konusunu çekeyim. Akşam otuz üçüncü günün A Y T kampının otuz üçüncü günün videosunu çekelim. E, yetiştirebilirsem, özel bir durum olmazsa sorusunu da bugün yükleyeceğim. otuz üçüncü günü bugün bitirmeye çalışacağım. Şimdi ara bir çalışma yapalım. O videoları hazırlayana kadar siz buna bakarsınız. Bakalım birkaç şey hatırlatayım ben size. Şimdi canlarım, mesela gerçekten de sınavda gelebilecek nedir dediğimde, sorduğumda Ali Galip olayı olası bilgilerden bir tanesi. Ali Galip olayı dediğim zaman aklına herkesin bir şeyler gelmeli. Mesela ne gelmeli? Bir kere bu o dönem İstanbul hükümeti tarafından Sivas Kongresi'nin engellenmesi amacıyla gaza getirilmiş. Sivas Kongresi'ni engellemek için görevlendirilmiş bir validir. O dönem Elazığ valisiymiş ve Damat Ferit Paşa hükümeti biliyorsunuz milli mücadele verilmesin, Sivas Kongresi toplanmasın istiyordu. Ali Galip'i gö- görevlendirmiş. Hatta o dönem Sivas Kongresi'ni engellemek amacıyla İngiliz istihbaratçı ajanı Noel de görevlendirilmiş. Birkaç kişi var böyle. Fransız Bruno var mesela. Neyse, bunlar Sivas Kongresi'ni engellemek istiyor ama yer mi Anadolu çocuğu yemez. Tüm baskılara rağmen Sivas Kongresi katılım sayı az olsa bile toplanmayı başardı ve korkulan oldu. Sivas Kongresi'nde hangi karar alındı? Bu çok önemli. Ya istiklal ya ölüm. Hiç düşündünüz mü? Bu ne kadar değerli bir cümle değil mi? Ya istiklal ya ölüm. Ya milli mücadeleyi vereceğiz, kazanacağız, bağımsız bir vatanda yaşayacağız ya da öleceğiz. Bunun alternatifi lamı cimi yok. Dolayısıyla bu söz gerçekten önemlidir. Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'in isteğiyle İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmıştı. Canlarım, yani bilmeme lüksümüz yok. Sivas Kongresi'nde çıkarılan gazete hangisi? İrade-i Milliye gazetesi. Peki Sivas Kongresi'nde tüm yurdu kapsayıcı, tüm yurdu ilgilendiren kararlar alındı. Mesela hatırlarsanız manda himaye fikri kesin olarak Sivas'ta reddedilmişti. Temsil heyeti burada sayısını arttırmıştı. Tüm yurdu temsil eder hale gelmişti ve canlarım unutmayın, temsil heyetinin görev süresi T B M M açılana kadar devam ediyor. T B M M açılınca temsil heyetinin görevi son bulmuş oluyor. Buna dikkat edersiniz. Şimdi Ö S Y M'nin sorularında çıkmış sınav sorularına sadece A Y T'ye bakmayın. K P S S'de de geliyor. Defalarca gelmiş. Ö S Y M sorularında şunu çok göreceksiniz. Diyecek ki size temsil heyetinin ilk siyasi başarısı nedir? Temsil heyetinin ilk yürütme yetkisini kullandığı gelişme hangisidir? Bunlarla inanılmaz karşılaşacaksın. Ben sana hemen cebine atman, kenara yazman için söylüyorum. Bak, Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atamak Temsil heyetinin ilk yürütme yetkisini kullandığının göstergesidir bu bir. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısıysa Damat Ferit Sivas Kongresi'ni engellemeye çalıştı ama engelleyemedi ya. Ondan sonra istifa etmek zorunda kaldı ve yerine yeni bir hükümet kuruldu. Ali Rıza Paşa hükümeti. İşte temsil heyetinin siyasi başarısı ne oldu? Damat Ferit'in istifa ettirilmesi oldu. Çünkü temsil heyetinin Damat Ferit Paşa hükümetiyle iletişimi, görüşmeyi kesmesi onun iktidarını salladı. Bunu sakın sakın unutmayın. Peki canlarım, temsil heyeti varlığını İstanbul hükümetine nerede tanıtmıştı? Amasya görüşmeleri inanılmaz önemli bir gelişmeydi. Amasya görüşmelerinde o dönem Ali Rıza Paşa hükümeti Salih Paşa'yı görevlendirdi ve Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal ile görüştüler. Temsil heyeti varlığını burada tanıtmış oldu. Bu söylediğim, bu sayfada verdiğim bilgiler inanılmaz önemli. Denemelerde, testlerde karşımıza hep gelecek. Şimdi ben biraz önce İrade Milli Gazetesi dedim ya. Peki canlarım, Ali Fethi Okyar'la Mustafa Kemal'in İstanbul'da çıkarmış olduğu gazete hangisiydi? Minber gazetesi. Buna da dikkat edersiniz. Peki şöyle sorsam, şöyle sorsam. Albayrak, Le Pays ve Hadisat. Bu gazeteler hangi cemiyet tarafından çıkarılmıştı? Bunu sorsam ne dersin? Yararlı cemiyetlerden bir tanesi vardı ya, Doğu Anadolu'da Ermenilerin faaliyetlerini engellemeye çalışıyordu. Hangi cemiyetti o? Doğu Anadolu, Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Ne yapmış? Bu gazeteleri çıkarmış. Hatta canlarım ilginç, Le Pays gazetesini çıkarmış. Yani vatan demek, Fransızca yayın yapan bir gazete çıkarmış ki dünya kamuoyuna haklılığımızı vurgulayalım. Burada tamamız. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Umarım böyle kafanız karışmıyordur. Nokta atışı bilgilere devam edelim. Bakın. Mesela sorularda, denemelerde gelecek. Hemen yapıştırırsın. Bak şimdi. T B M M'nin varlığını kabul eden ilk devlet derse Ermenistan diyorduk. Burada sıkıntımız var mı? Bunu herkes biliyor. Ermenistan'la Gümrü Anlaşması imzalanınca T B M M'nin varlığı ilk kez bir devlet tarafından tanınmış oldu. Peki T B M M'nin varlığını kabul eden ilk büyük devlet ya da Avrupalı devlet hangisidir dersem ne diyorduk? Sovyet Rusya. Hangi anlaşmayı imzalayınca Sovyet Rusya T B M M'nin varlığını tanımış oldu? Moskova Anlaşması. Hatta bu anlaşmayla Batum'u Gürcistan'a bırakmak zorunda kalmıştık. Bunun dışında canlarım, T B M M'nin varlığını kabul eden ilk itilaf, ilk itilaf devleti hangisiydi? Fransa'ydı ve Ankara Anlaşması'yla T B M M'nin varlığını kabul etmişti. Hatta biz bu anlaşmayla Hatay'ı kaybetmiştik. Önemli canlarım, Hatay ne zaman anavatana geri katılıyordu? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında, sakın sakın unutma. T B M M'nin varlığını kabul eden ilk Müslüman devlet hangisidir dersem o zaman da Afganistan diyorsunuz. Afganistan'la dostluk anlaşması imzalandı. Ee, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Afganistan'a biz böyle subay göndermişiz, öğretmen göndermişiz. Anlaşma gereği Afganistan'ın kalkınmasına Türkiye ne yapmış? Ciddi ciddi destek olmuştur. Onlar da bizim milli mücadelemizin kazanılmasına gerçekten destek olmuş. Hindistan'daki, Afganistan'daki Müslümanlar milli mücadelemize, milli hareketimize destek olmuşlar. Burada tamamız. Sıkıntımız yok. Bunları hatırlattık. Peki. Şerife Bacı dediğim zaman aklına ne geliyor? Şerife Bacı çok değerli bir kadın. Bizim kadın kahramanlarımızdan bir tanesi. Hangi yolda mücadelesiyle biliniyordu? İstiklal yolu, unutma. Halide Edip adı var dediğimde aklına ne geliyor? Ateşten gömlekle Türk'ün ateşle imtihanı geliyor. Kılavuz Hatice de Güney cephesinde Fransız askerlerine yol göstereceğim diyerek Fransız birliklerini Türk ordusunun pusu kurduğu yere sokan kadındır. Kadın bir kahramanımızdır. Güney cephesinde bu yüzden Kılavuz Hatice olarak biliniyor. Peki milli mücadele döneminde Nene Hatun ne yapmıştı? Hiçbir şey yapmamıştı. Nene Hatun neredeydi? Nene Hatun doksan üç Harbi'ndeydi. Lütfen unutma. Nene Hatun hangi savaşta boy göstermiş? doksan üç Harbi. Hadi madem oraya oradan bahsettik, buradan gidelim. Ben sana doksan üç Harbi deyince aklına hangi savaş gelsin? Osmanlı-Rus Savaşı. Canlarım, bu savaş bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus Savaşı olarak da biliniyor. Bu savaşta tabii ki Rusya geldi, Osmanlı'yı yendi ama bu savaşta bizim bir kahramanımız vardı. O da Gazi Osman Paşa, özellikle Plevne müdafasıyla biliniyordu. Plevne kahramanı olarak tarihi geçmişti. Peki bizim karşımıza doksan üç Harbi'nde yenilince hangi anlaşma getirilmek istendi? Ayestefanos Anlaşması. Ama biz bunu yürürlüğe sokmak istemedik. İngiltere'yi devreye sokmak istedik. Dönemin padişahı ikinci Abdülhamit Kıbrıs'ı geçici olarak İngiltere'ye kiraladı ve İngiltere devreye girince de ne oldu? Berlin Anlaşması imzalandı. Berlin Anlaşması'yla nereler kaybedilmişti? Bak hemen şöyle kodlayabilirsin. Bak, Sakar, Ermeni. Ne demek bu? Şu, kodlama şu. Batum, Ardahan, Kars. Ne olmuş? Buralar Batum, Ardahan, Kars. Berlin Anlaşması'yla canlarım buralar Rusya'ya bırakıldı. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oldu. Ermenilerin yaşadıkları bölgelerde Ermenilere ıslahat yapılacak kararı alındı. Berlin Anlaşması iğrenç bir anlaşmaydı. Peki biz hangi anlaşmayla kaybetmişiz Batum'u, Ardahan'ı, Kars'ı? Berlin Anlaşması. E hocam ben burayı çok karıştırıyorum. Bunlar bize geri mi geliyordu? Tabii ki geri geliyor. Hatırla, bin dokuz yüz on yedi yılında Bolşevik devrimi yaşanıyordu ya. Bolşevik devrimi Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkasya cephesinde Çarlık Rusyası'nın yıkılması, Sovyet Rusyası'nın kurulması anlamına geliyordu. bin dokuz yüz on sekiz yılında da canlarım bu yeni kurulan Sovyet Rusya, ben diyor itilaf devleti değilim diyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyorum diyor. Çekilirken de Brest-Litovsk Anlaşması'yla Brest-Litovsk Anlaşması'yla Kars, Ardahan ve Batum'u ne yapıyordu? Bize bırakıyordu. Canlarım, bu Kars, Ardahan, Batum Elviye-i Selase olarak da biliniyordu. Bu bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı'ya bırakılmış, tamam mı? Ama daha sonrasında bu Batum ne olmuş? bin dokuz yüz yirmi bir Moskova Antlaşması'yla Sovyet Rusya güdümünde bulunan Gürcistan'a bırakılmış. Ama Ardahan'la Kars bizde kaldı günümüzde, sınırlarımız içerisinde Batum Gürcistan'a ait günümüzde. Anladık mı? Çok da uzatmayayım, kafanızı karıştırmayayım. Yoğun bilgi verdim çünkü gerçekten. Ne yaptık? Bakın Ali Galip olayıyla başladık. Şöyle göstereyim, bir daha hatırlamış olun. Bak böyle gösterdiğimde gerçekten hatırlayabiliyorsan, kafanda bir şeyler oturuyorsa bu sistem doğru bir sistemdir. Bu yöntem, bu formatı biz devam ettirelim. Benim zaten verim aldığınızı düşündüğüm bir format bu. Sadece yazarken biraz zaman kaybı oluyor. Onun dışında siz gerçi hızlandırırsınız. Bu Berlin Antlaşması sürecini önemseyin. Berlin Antlaşması ile kaybedilen yerlerin geri neyle geldiğine dikkat edin. Bunlar bizim için önemli. Peki son sorum, böyle kapatalım hadi. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndaki Kafkasya cephesinde Çarlık Rusya ile Osmanlı savaşırken bir taraftan da Ermenilerle mücadele etmek zorunda kalmıştı ya. Ermenileri zorunlu olarak Suriye, Lübnan, Hatay o bölgelere göç ettirmiştik ya. İşte biz onu hangi yasayla yapmıştık? Bak Kafkas cephesinde tehcir yasasına da dikkat edin. Zorunlu göç yasası olarak da biliniyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on beşte çıkmış bir yasaydı. Canlarımı seviliyorsunuz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.